Merhaba arkadaşlar. Bir eğitim videosuyla daha karşı karşıyayız. Bu videomuzda özısı kavramı üzerinde duracağız. Özısı nedir? İlk önce bunu tanımlamamız gerekiyor. Özısı akademik tanım olarak fen bilgi kitaplarında geçen tanım olarak bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 derece arttırmak için verilmesi gereken ısı olarak tanımlanıyor. Fakat bunun çok karışık bir tanım olduğunu ve ayrıca bu tanımın öğrenciler tarafından, sizler tarafından çok uzak, ırak bir cümleler topluluğu olduğunu düşündüğüm için özısıyı engel olarak düşünmemiz gerektiğini düşündüğümüzde daha kolay olacağını, anlaşılmasının daha kolay olacağını düşünüyorum. Özısı bir maddenin ısınması için engel diye düşünelim. Buradan hareketle öz ısısı küçük olan bir maddenin engeli küçük olacağından dolayı çabuk ısınacağını, öz ısısı büyük olan bir maddenin ise engeli büyük olduğundan dolayı daha geç ısınacağını söyleyebiliriz. Bu daha basit bir anlatım olmuş olur. Örneğin yağın ısınması için engeli 1.96 Joule gram santigrat olduğunu düşündüğümüz zaman bunun engeli bu kadar olmuş oluyor ve bu ısı verildiği zaman bu engeli aşıp kolayca aşıp defterini dürüp adeta kolayca yağı ısıtıyor ve sıcaklığı kolayca yağın yükseliyor. Ama aynı şeyi su için söyleyemeyiz. Çünkü suyun özısı yağın özısının hemen hemen iki katından daha fazla. Çünkü gördüğümüz gibi suyun özısı 4,18 Joule gram santigrat. Suyun ısınması için engeli bu kadar fazla. Dolayısıyla su yağa oranla daha geç ısınacaktır. Çünkü engeli büyük olduğundan dolayı defterini dürmesi de bir o kadar zor olacaktır. Defteri dürdükten sonra su ısınmaya başlayacaktır. Dolayısıyla özısı büyük olan bir maddenin de ısınması zor olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde öz ısının bir engel olarak, ısınma için bir engel olarak düşündüğümüz zaman olayı daha iyi kavramış oluruz. Dolayısıyla bu maddelere biz aynı ısıyı verdiğimizde tabii ki özısı küçük olan maddenin sıcaklığının daha fazla artacağını hiç de tahmin etmemiz hiç de zor olmayacaktır. Çünkü engeli küçüktür ve çabucak ısınıp sıcaklığı çabucak yükselecektir. Hemen hemen yağın sıcaklığı aynı süre ısıtıldığında suyun sıcaklığından yaklaşık 2 kat daha fazla olacaktır arkadaşlar. Özısı kavramını üzerinde durduk bugün. Umarım bu da sizin için yararlı olmuştur.